Kordon kanı e, önce e, alındıktan sonra bir saflaştırma işlemine geçiliyor. İçindeki kırmızı küreler ve istenmeyen bazı hücrelerle istenmeyen gereksiz sıvılar ayıklanıyor ve <clears throat> kök hücrelerin bol bol olarak bulunduğu böyle bizim buffy coat dediğimiz bir tabaka izole ediliyor. Sonra bu bir maddeyle karıştırılıyor. Bu karıştırılan maddenin özelliği kordon kanı dondurulurken <clears throat> soğuğun ya da donma işleminin o hücrelere zarar vermesini engelleyecek bir madde. Biz buna kriyoprotektan madde diyoruz. Buna karıştırdıktan sonra önce kademeli olarak yavaş yavaş soğutulmaya başlıyor. Genellikle dakikada bir santigrat derece soğutularak eksi seksen dereceye kadar soğutuluyor. Eksi seksen dereceye kadar soğuyan kordon kanı sonra eksi yüz doksan altı derecelik derin tanklara içine kaldırıyor. Azot tankları içerisine kaldırıyor. Bu şekilde saklanan bir kordon kanının e, teorik olarak sonsuza kadar sağlıklı saklanabilmesi mümkündür. Ancak bilimsel olarak en eski saklanan kordon kanı yirmi yıllık olduğu için yirmi yıl güvenle saklanabildiği gösterilmiş durumda. Ama teorisine bakarsanız sonsuza kadar saklanabilmesi mümkün. Çünkü kemik ilikleri var şu an dünyada bu yöntemle saklanan elli yıllık kemik ilikleri sorunsuz kullanılabiliyor. Bu da kordon kanına çevirirseniz elli yıllıklarının sorunsuz olarak kullanılabileceğidir. Hatta teorisine bakarsanız da sonsuza dek. Ama ispatlanmış süre olarak bakarsanız şimdilik yirmi yıl. yirmi yıllık süreyle güvenle saklanabilir ispatlanmış olarak.